Ben odama çıkıyorum.
Bahar ne oldu? Ezel mi?
Araya giriyor gibi hissediyorum kendimi. Aklı başka birinde de sanki ben zorla aklını çelmeye çalışıyormuşum gibi.
Yok. Çelemezsin de... O senin aklını nasıl bu kadar kolay çeliyor onu anlamıyorum. Hayatında yok, sonra bir çıkıyor ortaya darmadağın oluyorsun.
Onun bir suçu yok ki, o benim iyi olmamı istiyor.
Kimin suçuymuş peki?
Kimin olacak? Öbür kadının.
Ne biçim söyledin? Tanımıyorsun bile kadını.
Az bile söyledim. Ezel beni sevmek istiyor ama onun yüzünden sevemiyor.
Ne alakası var? Sevse sever.
Çok alakası var. Ya neler yapıyor benim için bilmiyorsun. O kadın olmasa kim bilir daha neler yapacak. Geçmişte kalmış olması lazım o kadının. Gitsin ya, dönsün nereden geldiyse oraya.
Kendine baksana sen. Ne biliyorsun aralarında ne olduğunu? Belki sandığın gibi değildir. Nereden biliyorsun? Ezel'i günahsız kadın da şeytan yaptın çıktın.
Yaparım. O kadını tanımıyorum ama Ezel'i tanıyorum ben, tamam mı? Tanıyorum ben onu. Senden daha iyi tanıyorum hem de.
Söylemeyeceksin değil mi? Kime yaptığını asla söylemeyeceksin.
Bitti artık değil mi? Devam etmiyor. Yok artık öyle biri. Can! Ben geldim. Bak baban geldi.
Ezel. Tamam. Cengiz eve döndü. Elimin altında artık.
Yalan söylemek öldürür masumiyeti. İhanet öldürür. Sır öldürür. Ben intikam almayı herkesten iyi biliyorum artık. Çünkü intikam almak için ben kendi ellerimle boğdum masumiyetimi.
Ezel?
Bahar.
Ezel ne oldu?
Bir daha hiç dönemeyeceğim. Hiç dönemeyeceğim bir daha oraya.
Nereye? Nereye dönemeyeceksin?
Ne yaptım ben Bahar? Ben ne yaptım kendime?
Hiçbir şey. Hiçbir şey yapmadın.
Ben ne yaptım kendime? Ben ne yaptım sevdiklerime öyle?
Gel buraya. Her şey iyi olacak, merak etme.
Olmayacak. Hiçbir şey iyi olmayacak. Ben geri dönerim sandım. Geri dönerim sandım Bahar. Geri dönecektim. Eve geri dönecektim. Neler yaptım ben? Öyle şeyler yaptım ki Bahar. Öyle şeyler yaptım ki yüzüm artık kimse göremeyecek beni.
Ben seni görüyorum Ezel. Ben görüyorum seni.